Olan Fırat Kalkınma Ajansı Elazığ Yatırım Destek Ofisi Koordinatörü, kıymetli iş insanları ve basınımızın değerli temsilcileri. Kalkınma Ajansımız tarafından organize edilen Elazığ Tekstil
Bizde bıraktığı izlenimler işlediğimizi düşünürsek bu zaman içine tekrar gelmek istemiyorum.
Bu sırayla Doğu Anadolu bölgesinin en gelişmiş ili, yaklaşık %70'i merkez ilçede ikamet etmekte.
Bizi ağırlayan ev sahiplerimize uzun bir konuşma yapmayacağım. Biz
Konuşma metnimiz vardı, bir takım notlarımız da vardı ama Sayın Valim, 450'ye yakın üyemiz var. Türkiye ihracatının da %50, %55'ini yapan bir birliğimiz var, derneğimiz var. Biliyorsunuz 2020 yılındaki başlayan pandemiyle beraber, pandemi kriziyle beraber hazır giyim sektörü bir negatif algılamaya geçti. Ama son bir yıldır, 1,5 yıldır biz diğer sektörlerden biraz ayrıştık, pozitif. Bu sebepten dolayı işlerimiz evet iyi ve önümüzdeki dönemlerde de iyi olacağını düşünerek gelen siparişleri de göz önünde bulundurarak yatırım iştahıyla beraber şehrimizi ziyarete geldik. Buradaki tabii ki amaç ve niyet bir istihdam yaratmak, bir iş yapmak ve bu işi devamlılığını sağlamak. Hepimizin ağzında sürdürülebilirlik, işte döngüsel ekonomi. Çünkü pandemiyle beraber ticaretin şekilleri değişti. Bir değişim ve dönüşüm şekline girdik. Özellikle bu 1,5 yıldır herhangi bir seyahatin edilmediği bir noktada yine işlerimiz devam etti. Hazır giyim sektörü 2020 yılında 17.4 milyar dolar bir ihracat yaptı. Bu 2021 yılına baktığınız zaman herhalde 20 milyar dolar gibi bir rakamla kapatacak. Aşağı yukarı %20 gibi bir artış var.
Türkiye kabul etmek gerekir ki özellikle son 10-20 yıllık periyotta refahını ciddi manada arttırmış bir ülke. Bu refah artışında da özel sektörün çok önemli bir payı olduğu muhakkak. Özel sektörün oluşturduğu büyüklüğün de yalnızca iç pazarlara dönük imalatla sınırlı olmadığını, özellikle dış pazarlara dönük imalatlarla, üretimlerle, satışlarla ülke ekonomisine çok ciddi bir katkı sağladıkları malum. Türkiye sürekli ihracat rekorları kırarak bugünlere geliyor. Bu da Türkiye'nin dünya çapında bir üretim ve satış pazarlama kabiliyetini işaret ediyor. Bu vesileyle Özel sektörümüzün bu başarılı yönetimine ve dinamik yönetiminden dolayı hepsine teşekkür ediyoruz. Bu birlikte düşünme ve birlikte çalışma anlayışını bu şehrin bütün unsurlarının, bütün aktörlerinin, bütün fertlerinin benimseyerek, bu yönde gayret göstererek Elazığ'ımızı daha ileri noktalara götürmek için hep birlikte çalışmamıza vesile olacağına inanıyorum. Ben tekrar ilimize gelen çok kıymetli yatırımcılara tekrar hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyorum. İnşallah görüşmeler müsbet neticelenir ve bundan biz de hem ekonomik olarak ama hem de sosyal olarak hakikaten çok ihtiyacımız var. Bundan bizler de istifade etmiş oluruz bütün Elazığ olarak.
Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği'ni çok değerli yönetim kurulunun katılımı ile yine bir toplantı yaparak ilimizde tekstil sektörünün gelişim süreçlerini ve neler yapılabileceğini istişare ederek başlamıştı. Sektörümüz açısından bu toplantı milat olmuş ve sonrasında organize sanayi bölgemizde çok değerli yatırımlar başlamıştır. İlimiz açısından tekstil sektöründeki bu yeni dönem üzerine valiliğimiz önceliğinde ve destekleriyle Fırat Kalkınma Ajansımız ve odamız tarafından Cazibe Merkezleri Programı kapsamında Tekstil Kent Projesi uygulamaya alınmış ve sektör için çok değerli altyapı hazırlık süreçleri başlatılmıştır. İnanıyoruz ki Anadolu'nun bu kadim kentinde yapacağınız her yatırım hem ilimiz hem de sizler için çok değerli olacaktır.
Başkanım.